Çıktı pası Nobre'ye. İbrahim şimdi yerden Bobo'ya. Bobo ceza sahasına girerken pasını veriyor Nobre. Vuruş sekti savunmadan ve penaltı. 44. dakika Kayserispor penaltı kazanıyor. Nobre ceza sahasındaydı. Bir elle oynama işaret ediyor Serkan Tokat. Ufukan'ın itirazı var. Penaltı vuruşu kullanacak Kayserispor. 10 kişi Kayserispor. Rakip kalede Bobo'dan pas Nobre'ye. Nobre gol açısı daralmıştı. İçeriye çevirdi. İşte pozisyon bu. Burada penaltı kararı geldi. Bir başka açı, bir kez daha bakalım. İşte Nobre. İşte Nobre. Bakın burada. Kolun topla buluştuğu bir an ben gözlemleyemiyorum. İşte bu açıdan belki daha net göreceğiz. Evet, sırtına doğru gelmiş top. Karar penaltı. Bir sarı kart var elinde ve Ufukan sarı kart görüyor Serkan Tokat'tan. Karşılaşmada 45. dakika Nobre kullanacak penaltı vuruşunu.
Orduspor'un 29 numarasıyla Ufuk Akbayraktar sarı kart gördü.
0-0'lık eşitlik var. Serkan Tokat işaretini verdi. Nobre geliyor. Nobre vurdu ve top ağlara gidiyor. 45. dakika Nobre'nin penaltıdan attığı golle Kayserispor deplasmanda 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Gol Nobre.